Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Ee, bugün şöyle şirin bir e, kartlık yapacağız arkadaşlar. Sadece kart koyabilmesi için. Ee, çok kolay yapılışı e, ve çok kullanışlı bir e, şey oldu arkadaşlar. Proje oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, benim kullandığım iplik ve e, malzemeler bunlar. Çok az malzeme dediğim gibi. Şöyle bir e, çıt çıt düğme kullandım ben mıknatıslı. İsterseniz e, bunu e, diğer çıt çıt düğme ya da farklı bir aparatta kullanabilirsiniz. E, ipime uygun olarak da üç buçuk milim tığ kullandım. İpimde e, şöyle e, makrome ip kullandım. Polyester makrome ip ve bir yumak, yüz gramlık bir yumak yeterli oldu. Ee, tabii daha ince yapmak isteyen arkadaşlar dantel ipten de yapabilirsiniz. Ee, o zaman e, sık iğne sayı farklı olacak ama ölçü olarak ben santimetre ölçü her zaman veriyorum arkadaşlar. Ee, onu e, takip ederek santimetre olarak e, ölçünü e, bakarsınız. Ona göre de sık iğne sayınızı ayarlarsınız arkadaşlar. İlk başta biz e, zincir çekerek işimizi başlıyoruz ve burada e, ben küçük bir parça e, göstereceğim. Çünkü e, çok e, uzun e, örmemiz gerekiyor. yüz elli e, zincir çektim arkadaşlar ben ve e, yüz dört santimetre tekabül etti. Şöyle e, zincirimizi başlıyoruz ve sonra bir tane e, zincir yüz elli bir bir tane fazla olacak. E, sonra bir zincir boş bırakıp ikinci zincirin içerisinden ilmek alarak e, şöyle sık iğne yaparak sıra sonuna kadar e, geliyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik e, ve bir zincir çektim. Sıramı döndürdüm. Her gözlüğe birer kere batıyorum ve tekrar e, sıra sonuna kadar gidiyorum. Böyle git gelle devam ediyoruz. Altı sıra öreceğiz böyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi altı sıra öreceğiz dedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra şöyle e, bir e, kabul ediyor. Birinci bölüm için birinci bölümde bakın şöyle. Ben biraz geniş e, yapıyorum bir e, rahat kartları koyabilmesi için. İsteyen arkadaşlar bunu e, daha da bir iki sık iğne daha az e, ayarlayarak da yapabilirler.
Bu aşamada arkadaşlar ölçüde vermek istiyorum. Bakın şuradan başlayarak benim ölçüleri şöyle olduğu gibi, dediğim gibi yüz elli bir zincir çektim ve sonra yüz elli tane sık iğne ile devam ettim. Ve şöyle yüz dört biraz ben tekrar bir ölçeyim. Heh. Evet arkadaşlar, ördükten sonra düzgünce koyduğumda yüz iki santimetre oldu arkadaşlar. Şimdi yüz iki santimetrenin ölçüleri şöyle bölüştürdük arkadaşlar. Bakın buradan buraya kadar on sekiz ilmek var. on sekiz ilmeği kaç santim geldi? on iki santimetre tekabül ediyor arkadaşlar. Şurada on iki santimetre. Aynı şekilde bu tarafta da on iki santimetre bu tarafta. Ve toplamda buradan buraya kadar on sekiz tane e, sık iğne var arkadaşlar. İlmek var. Şimdi ilk etapta altı sıra ördükten sonra on sekiz tane e, buradan boş bırakıyoruz ve birer sıra arada, pardon iki sıra bir git bir geldi, iki sıra olmuş oluyor, örüyoruz. Bakın burada da aynı şekilde on sekiz tane. Bunu tekrar buraya nasıl geleceğiz? Bu örerek göstereceğim. Sonra bu iki sıra örüyoruz. Tekrar on sekiz tane ilmek, tekrar on sekiz tane ilmek. Aynı şekilde de her iki sırada burada da on sekiz tane ilmek ve burada da on sekiz tane ilmek e, boş bırakarak böyle bir, iki, üç, üç tane e, şöyle e, basamak hazırlıyoruz. Ve en son olarak da kalan ilmekleri e, bir kere daha git gel ile örüp bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın hatta bir kere daha gittim. E, bu tarafta, bir tarafta da bu. Böyle bir sıra daha şöyle aynı basamak gibi örüp bitiriyoruz arkadaşlar. Ve bu genişliği de şöyle yaptığı vakit ne kadar oluyor? Kart rahat rahat giriyor ve genişliği olarak da böyle e, şuradan göstereyim. yedi santim arkadaşlar. Böyle en olmuş oluyor. Genişliği değil en olarak. E, ve şöyle katlanma katlama e, şeysini göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle katlıyoruz. Bu da içeriye geliyor. Aynı şekilde bakın bu tarafa getirdim.
Böyle ve buradaki de böyle geldi. Bu iki parça da ön tarafa geliyor, üst tarafa. Şimdi arada e, burada altı tane fazla koyduk. Bakın burada hepsi on sekiz, on sekiz, on sekiz ve buna tekabül eden on sekiz en son olarak sayımız böyle ayarladık. Ve e, santimetre olarak da bu on iki santim denk geliyor. on iki santim, on iki santim, on iki santim, on iki santim ve sonra en son kalan birkaç santim de tam ortada boşluk oluşturuyor. Şimdi bu boşluk bize lazım. Ne için? Ee, şöyle katladığımızda, şöyle kapattığımızda ikisini içine alacak şekilde bir boşluğu ihtiyacımız var. Şöyle. Tabii e, sizin ipiniz çok ince ise burası e, daha ince olacak. O zaman e, ona göre de burası boşluğu da az olacak arkadaşlar. E, şöyle bir e, katlama şekil ve beraber bunu dikmede göstereceğim ama ondan önce şuradan her iki tarafından e, nasıl aynı yanda aynı sırada kesiyorum onu göstermek istiyorum bilmeyen arkadaşları e, için. Bakın arkadaşlar, burada farz edelim altı tane e, sıramızı ördük. Burada altı sıramız ördük. Şimdi e, bu tarafını buradan kesmemiz gerekiyor. E, şöyle bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Sıramızı döndürüyorum ve birinci gözenekten ilmek alarak e, kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç, dört yapalım. Bakın bu bizim bu kısım oldu. Sonra buradakine devam edeceğiz. Diğer sıraya gelene kadar. Şimdi tekrar ilmeği aldım. Sık iğneye geçiyorum. Bakın. Buradaki sık iğne ne kadar ortadaki hepsini örüyoruz ve birinci sırada başlarken e, ne kadar kestik burada? dört tane. bir, iki, üç, dört. Burada da bir, iki, üç, dört. dört tane göznek boş bıraktık. Burada hiç e, gitmiyoruz bile. Buradan bir zincir çekiyoruz ve sıramızı döndürüyoruz. Biz birinci gözenekten ilmek alıyoruz ve sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve bu sıramızı tekrar sonuna kadar gidiyoruz.
Her basamağın arasında böyle bir kere git gel, yani e, iki sıra olmuş oluyor. Bir kere git gel ile örmüş oluyoruz arkadaşlar. Bakın, bir kere gittik, bir kere geri döndük. Şimdi burada birer tane basamak oluşmuş oldu. Şimdi ikinci basamağı şu kesmek için tekrar aynı şekilde bir zincir çekip birinci gözenekte kaydırma yapıyoruz. bir, iki diyelim, kaydırma yaptık. Sonrakini bu tabi burada temsili olarak gösteriyorum. Sonrakini tekrar sık iğne yapıyorum ve buradaki son, burada ne kadar kestiyse boş bırakıp tekrar bir zincir çekip dönüş yapıyoruz ve e, bir kere daha sıra sonuna kadar gidiyoruz. Şöyle ve tekrar dönüşte kaydırma yapa yapa kesiyoruz ve en son olarak da şu kadar bölümümüz kalana kadar. Şimdi burada ben yazılı olarak size e, göstereceğim kağıtta e, sayıları, onu siz ekran resimde alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yazılı olarak da böyle göstereyim. E, şöyle bizim şemamız bu arkadaşlar. E, bakın yüz elli bir e, zincirle başladık ve e, yüz elli sık iğne kalıyor sonra. E, yüz elli sık iğne örerek altı sıra örüyoruz. on sekiz ilmek kesiyoruz. Bu taraftan da on sekiz ilmek kesiyoruz. Sonra tekrar bir git gel ile on sekiz ilmek on sekiz ilmek keserek e, böyle devam ediyoruz ve en son olarak da e, kırk iki e, ilmek iki sıra daha örerek e, bitiriyoruz arkadaşlar. Başka işlemimiz yok. E, yüz iki santim oluyor e, yüz elli e, sık iğnemiz arkadaşlar. Şimdi e, şöyle katlama tekniği biraz önce de gösterdim. E, katla e, dikeceğiz ama dikmeden önce e, ben şöyle e, şey yapmak istiyorum. Bunu e, düğmesini takmak istiyorum. Çünkü diktikten sonra takmak e, zor oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle e, son bu kısmını e, şöyle isterseniz tam Tam ortasında da isteyen arkadaşlar takabilirler ama e, o zaman biraz belki e, şöyle bir yön verme e, ihtimali olabilir. Ben e, uçlarında takacağım arkadaşlar ve e, şöyle uçlarında şöyle ayarlıyorum ve e, bunu bakın sık iğne boşluğun arasından geçiriyorum. Bakın şöyle göstereyim. Sık iğne boşluğun arasında geçirerek e, şunu, bu palete de dikkat edin arkadaşlar. Bir taraf ters, bir taraf düz. Şöyle parlak ve daha düz böyle olan kısım e, üstte gelecek. Şu arada e, içeriye doğru birazcık tırtıklı bir kısım var. E, onlar içeriye gelecek. E, çünkü onlar dışarıya verirsiniz eğer ki o zaman sıkıntı olur. Takılır onlar kartlara. E, şöyle bir şekilde şöyle bir pense aldım. Penseyle e, şöyle kapatıyorum. Bu takı pensesi ama fark etmez. İsterseniz evde herhangi bir penseyle de e, yap, ya da aparatla da yapabilirsiniz bunu. E, ben takı tasarım da yapıyordum bir zaman. Ondan o zamandan kalma e, benim şeylerimiz var, aparatlarım var. Şöyle e, bunu düzeltiyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde de e, buna tam e, bu tarafa denk gelecek şekilde e, diğerini de e, burada yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın çıt çıtlarımı diktim. E, ve şimdi burada son kalan ipliğim vardı burada. E, bunu ben e, şu kesmemiştim. Bunu içinden yürüteceğim ve aşağı getireceğim arkadaşlar. Biraz e, aşağı getirerek şuradan içinden yürüterek bakın aralarda. E, tabi isteyen arkadaşlar bunu da aynı iple değil de e, şeyle de yapabilirler. Hmm, dikiş iple de e, bunu yapabilirler, dikebilirler. Bakın arkadaşlar şuradan şimdi e, bunu dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar iki iki sıra arada fark var. O nedenle burada birleştirirken üstten dikiş başlarsınız eğer ki bunu göz önünde bulundurarak e, dikin, ya yoksa ilk başta alttan dikişleri yapın, e, sonra yan dikişleri geçebilirsiniz. Bakın şimdi ben buradan e, ipimi çıkardım ve şuradan çekmeden ama şöyle bir alttan bir de bakın şu parçayı birleştiriyorum.
Şuradan ipimin içinden değil de şöyle alsam o zaman daha rahat bir şekilde geçebilir. Bakın. Şöyle. Şimdi tel kısım gibi şöyle geliş güzel dikeceğim arkadaşlar bunu. Bakın şöyle. Bakın bu katları bozmayacağız. Bu katları da kalacak. Onlara dikkat ederek bunları aralardan ipliğimizi geçirerek dikiyoruz. Bakın bu buradakini aldık, diktik. Aynı şekilde bunu aynı şekilde dikerek sıra şuraya kadar geliyoruz. Önce buraya kadar. Sonra buradan da bakın şu şuradaki şuradaki kar aşağıdan ve karşıdaki aşağıdan şöyle dikeceğiz. Aynı şekilde gel git ile devam edecek ve buraya kadar dikeceğiz. Buraya geldikten sonra bunu bu tarafa şöyle dikeceğiz buraya. Buraya getirdikten sonra bunu ipimizi kesip gizleyeceğiz ve tekrar aynı şekilde e, ister isterseniz e, şuradan başlayıp böyle devam edip buraya kadar dikebilirsiniz ya da tam tersine buradan böyle ve böyle dikerek bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, dikişimi yaptım. Şöyle bakın gösterdiğim gibi e, ve şöyle kartları e, yerleştirebilirsiniz. E, şurada da aynı şekilde ben de etiket falan duruyordu, onlara koydum göstermek için. Ve şöyle de ben köşeye taktım cırt cırt. İsterseniz şöyle de ayarlayabilirsiniz. Diktikten sonra şu ortasına e, şöyle köşede böyle oluyor arkadaşlar. E, istediği gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz böyle minik bir çiçek koyabilirsiniz. İsterseniz yan yana iki minik çiçek koyabilirsiniz. Yapraklı çiçek yapabilirsiniz. E, bu iki çiçeğini yapılış daha önce paylaşmıştım. Aplike ve çiçekler bölümde e, playlist'te bakabilirsiniz arkadaşlar. Daha farklı bir çiçek de düşünüyorum. Ayrı onu yaparsam onu da ayrıyetten paylaşacağım zaten yapılışını. E, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.